Bu yakılan silahlar Yugoslavya döneminden kalmış. Bilmiyorum siz de bu detayı duydunuz mu değerli konuklarımız? Yani Soğuk Savaş döneminde Sovyetlerin ürettiği, 1950'lerde üretilen silahlarmış, düşünün. Uzmanlar söylüyor bunu. Hani uzmanı incelemiş o fotoğrafları. Yani biz de dedik ki Gökhan Bey, Nuh Nebi'den kalmış bu silahlar. Hani sembolik de bu kadar mı sembolik? Haliyle diğer teçhizatlar nerede? Mesela YPG'nin en yenileriyle donatıldığı iddiaları var. O daha gerçekçi olmaz mıydı o silahları yaksalardı? Yani sorulacak çok soru var ama bu bilgiyi de ekleyeyim istedim. Buyurun, az önce kaldığınız yerden siz de bazı maddeler açıklayacaktınız. Sizi dinliyoruz.
Evet, açıklayacaktım ama siz soru sordunuz, güzel bir soru sordunuz. Bir defa silah yakma niye? O silahları siz Türk güvenlik güçlerine teslim edin. Silahları yakarak bir defa delilleri yok ediyorsunuz. Eski mi yeni mi olduğunu hepsini bilelim. Ne kadar silah teslim edildiğini bilelim. Öyle bir takım sembolik şeylerle bu işler olmaz. Aynı şekilde sembolik olarak Türk güvenlik güçlerinden bir onbaşıya orada teslim edebilirlerdi. Onbaşı da onlar adına onlardan alabilirdi silahları ve onları kayda geçirirdi. Şimdi buradaki olay, ben katılıyorum. Benim Recep Tayyip Erdoğan'a naciz tavsiyem, olay daha karışmadan, süreç daha derinleşmeden şunu söylemek istiyorum. Türkiye erken seçime gitmeli. Diyeceksiniz ki mevcut anayasaya göre 101. 116. maddelere göre Tayyip Erdoğan'ın yeniden seçilmesi mümkün değil. Benim önerim iki koşulla 101 ve 116. maddenin Erdoğan'ın bir kez daha seçilmesi için esnetilmesi. O da birinci koşul erken seçim, ikinci koşul erken seçimde parmak boyasının kullanılması. Şimdi o zaman gelsinler, bu süreci Türk halkının önüne sunsunlar. Türk halkından destek alsınlar. Herkes boyunun ölçüsünü alsın. Yani bu CHP için de aynı şey söz konusu. Bakın çok farklı bir dinamik ortaya çıkabilir. Yani böyle bir şeye eğer cesareti varsa, AKP'nin, MHP'nin, CHP'nin, DEM'in, diğerlerinin cesareti varsa gelsinler. Recep Tayyip Erdoğan'ın derdi ise bir daha seçilmekse tamam, o bu koşullar altında, yani parmak boyası ve erken seçim koşuluyla Kasım ayında bir seçim. Emine Ağaoğlu'nun da belirttiği gibi anlatsınlar herkese, değil mi? Seçim sürecince Kürt sorunu budur. Kürtlere şöyle yapılmıştır, böyle yapılmamıştır, şunu yapmak istiyoruz. Özgür Özel de çıksın, ben de devlet veriyorum desin, ne diyecekse desin. Ona göre halkımız sandıklara gitsin, oyunu ona göre kullansın. Bu sürecin en doğrusu budur. Yoksa bu süreç içerisinde yer alan herkesi çok daha derinden yakacaktır. Bu geri dönülmez bir süreçtir. Türkiye farklı bir sürece girmiştir. Bakın 2009'la 2015 arasında denedi. Gene Tayyip Erdoğan denedi. O süreçte hukuki açıdan ve vatana ihanet açısından gerçekte ileride araştırılacak, bu soruşturulacak, yargılanacak konulardır. O Habur kapısına mahkeme heyetlerinin getirilmesi, davul zurnayla karşılanan teröristler ve zorla serbest bırakılması, pişman mısınız diye sorulması, yani zorla pişmanlık yaptırılması. Şimdi o açıdan baktığımız zaman Türkiye'nin içinde bulunduğu süreç çok kritik.
Ha efendim algı mı yaratmaya çalışıyorsunuz? Gelin yaratın. Seçim sürecinde Temmuz ayının ortasındayız. Temmuz, o bugün 11 Temmuz, yarın 12 Temmuz. Kasım ortasında.
Gökhan Bey, Erdoğan zamanında olacak diyor ama zaten Erdoğan'ın bir erken seçim planı olmadığını görüyoruz. 2028 tarihini veriyor.
Hayır, ben bunu Erdoğan için söylüyorum. Çünkü ben bu gidişatı ne Erdoğan için ne Bahçeli için hayırlı bulmuyorum. Çünkü çok büyük çelişkiler içerisindeler.